Aslanlar ne yapıyorlar sevgili aslan? Oo, güzel. Şimdi aşk hayatında, dur Nuray anlatsın onu. Aşk hayatında aslanlara uyarın var. Onu söyleyelim. İş hayatıyla da ilgili güzel gelişmeler var. Aklınıza takılan olaylar varmış. Onların hepsini konuşalım.
Şimdi aslan özellikle duygu ve düşünce açısından aşk hayatında bu hafta kandırıldığını, aldatıldığını, hakkında yapılan yanlışların ortaya çıktığını görebilir ve ciddi yüzleşmeler yaşayabilir. Sevgili aslanlara tavsiyem, yüzleştiğiniz hiçbir şey için siz siz olun, isyan etmeyin. Çünkü görmezden geldiğiniz, göremediğiniz her şeyi görebileceksiniz. Haftaya kendinizi ve isteklerinizi odaklanarak geçirmeniz gerekiyor. Bugün itibariyle hayattan ne bekliyorsunuz? Kendiniz için neler istiyorsunuz? Duygu açısından olabilir. Birileri size haksızlık etmiş olabilir. Belki bu sizin uzun yıllardır hayat arkadaşınızdı. Belki uzun aylardır yoldaşınızdı, yareninizdi. Herkes herkese haksızlık edebilir. Hüzün duymayı bırakın. Özellikle kendinize ve isteklerinize odaklanırsanız, aşk hayatınızda çektiğiniz acıları büyütürseniz, parasal konular ve aile hayatınızın da birbirine girmesine neden olursunuz. Bakın, acılarınıza odaklanmayın. İşlerinize, isteklerinize ve planlarınıza odaklanın bu hafta. O zaman duygu açısından da ne kadar güçlendiğinizin farkındalığını yaşayacaksınız net. Büyüklerinizle iletişim sorunları yaşayabilirsiniz. Neden yaşayabilirsiniz biliyor musunuz? Evli bir aslan burcuysanız, eşinizi geçmiş zamanda aile büyükleriniz size uygun görmemiş olabilir, tavsip etmemiş olabilir. Hep böyledir ya, bunu bütün aile büyükleri yapar. Ben sana söylemiştim. Üstünden 30 sene de geçse, 20 sene de geçse onlar bizim annelerimiz ve babalarımız. Bizler gençken göremediklerimizi aile büyüklerimiz görüyor. Diyelim ki o evlenmiş 10 yıl olmuş aslan burcu. Eşinden de haksızlığa uğramış. Hemen anne oradan çıkar. Ben sana demiştim. Demiştim, dinlemedim işte. Bu da bir deneyimdi. Dolayısıyla hoş görün. Anneler evlatları üzüldüğünde daha çok üzülüyor. Babalar evlatları üzüldüğünde daha çok üzülüyor. Onlar egosal demiyor ben sana demiştim diye.
Sen aslan annelerine sesleniyorsun yani, ya da aslan ebeveynlere, anne babalara, evlatlarınızı hoş görün.
Evet, aslan annelerine sesli. Anne babalara, çocuklarınıza uygun görmediğiniz aşklar yaşamış olabilirler. Uygun görmediğiniz evlilikler yapmış olabilirler. Şimdi bu dönem yol ayrımına girebilirler. Yanlarında olun, ben sana demiştim etmiştim kelimelerini bırakın.
Evet.
Yanlarında olun. Çocuklarınızın elini tutun. 50 yaşında da olsa o sizin çocuğunuz. Hakikaten çocuğunuz.
Peki.
Tavsiyem ebeveynlere.
Bekar aslanlar, evli aslanlar, iş hayatında ne yapıyorlar?
Şimdi bak, Cuma günü yeni ay. Kardeşler, yakın çevre, arkadaşlıklar konusunda inanılmaz destek görecekler.
Ya süper.
Çok büyük destek görecekler. Sakin kalmaya özen göstersin kalbi boş olanlar. Çünkü bu dönem yeni aşklara başlamak sağlıklı değil, doğru değil. Niye? Merkür geriliyor, Mars geriliyor. Dolayısıyla inşallah bu gerilemeler bittikten sonra hayatınızın ilişkilerine, hayatınızın birliktelikleriyle yaşamda yol alabilirsiniz. Sağlıklı yarenlerle yaşamda yol alabilirsiniz.
Hadi bakalım inşallah.
Kesinlikle. Aynı zamanda gayrimenkul konularıyla alakalı uzun bir süredir yatırım yapmayı planlayan, ya parasını birleştiremeyen ya istediği gayrimenkulü bulamayan bir aslan bireyiyseniz aradığınız ev önünüze gelebilir. Yapmayı istediğiniz ama bir türlü gerçekleştiremediğiniz yatırımları da yapabileceğiniz şanslı bir haftadasınız.
Süper.
Para kazanma, çalışma, ilerleme konusunda geçtiğimiz haftalarda kendinizi ısrarla ortaya koyup kanıtlamaya çalışıyorken, kanıtlayamazken, anlatıp anlaşılamazken bu hafta adeta evren size hizmet edecek. Kendinizi işinizde, kariyerinizde, eğitiminizde, planladığınız işlerde ortaya koymak için didinmeye ihtiyaç duymadan başarı elde edeceğiniz bir haftadasınız.
Ay ne güzel. Ay şahane.
Kesinlikle. Aynı zamanda Merkür gerilemesinde tamamen sakin hareket etmeye, ayrıca geçmiş ailevi konuları tekrar gündeme geldiğinde sakin kalmaya olabilir. Ebeveynleriniz sizi suçlayabilir. Size üzülmedikleri için değil. Dedik ebeveynlere, ben sana söylemiştim kelimesinden vazgeçin, ellerini tutun, yanlarında olduğunuzu hissedin. Dinlemeyen büyüklerimizin çocukları da o zaman ne yapsınlar? Doğru söylüyorsun, haklısın. Bundan sonrası önemli benim için gibi. Dediysen dedin, ne yapayım demek yerine haklısın, şimdiden sonra benim yanımda ol, ben de senin sözünü dinleyeyim gibi ortalığı ebeveynlerle sakinleştirsinler. Sakinleşmeyen büyüklere gençler sakinlik vermeye özen göstersinler.
Sağlık ve iş konusunda ekleyeceğim bir de spotu alalım.
Hemen söyleyeceğim. Sağlığınıza özen göstermeye devam edin.